Öğrencilerimize merhaba diyoruz. Canlı yayınımıza başladık. Şu anda canlı yayınımızda sizlerle birlikte hem güzel dünyamızdaki hem de harika ülkemizdeki ortak mirasımızı, yani değerli eserleri, değerli tarihi eserleri, tarihi nesneleri, tarihi eşyaları hepsini güzel güzel öğrenmeye çalışacağız. Zaten ülkemizin çok değerli bir yer olduğunu biliyoruz. Ülkemize çok büyük uluslar, çok geçmişte çok değerli uluslar yaşadı. Bunların tabii en değerlisi biziz. Türkiye Cumhuriyeti'yiz ve Osmanlı Devleti'ydi. Bizden önce, Osmanlı Devleti'nden önce de yine birçok ulus yaşadı. Mesela Selçuklulardan da önce, yani Selçuklular da biziz. İşte Roma İmparatorluğu vardı, Bizans İmparatorluğu vardı. Öncesinde Hititler, Frigler, Urartular, birçok devlet yaşadı burada ve onlardan kalan birçok miras var. Onları güzel bir şekilde öğreneceğiz ve ortak miras nedir? Bu konuyu da birlikte öğreneceğiz. Canlı yayınımızdayız. Canlı yayınımızda şimdi Ömer Atalay, Şerife Doğan, Yahya Bilal, Alperen Ateş, Mustafa Kemal Toklucu, işte Halil İnandı, herkes çıldırmış durumda. Herkes şu anda bizlerle birlikte canlı yayınımızda neler olacağını merak ediyor. Bugün sizlerle birlikte yaşadığımız ildeki ortak miras ögelerine ilişkin oluşturduğu ürünü paylaşabilme. Esasında kazanımız çok çok basit arkadaşlar. Ve anahtar kelimelerimize baktığımızda yine medeniyet, UNESCO, ortak miras kelimelerini öğreneceğiz arkadaşlar. Burada çok önemli. Konumuz çok basit. Konuyu çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ancak sonrasında sizlerle birlikte kızlar erkekler yarışması yapacağız. Yani sorularda çözeceğiz. Acaba Ayşe Korkmaz mı, Nihal Şahin mi, Musab mı, Burak Can mı, yoksa işte Mustafa mı, Gökben mi, Ronaldo 2008 mi, kimler başarılı olacak hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla ben de heyecanlıyım. Canlı yayınımıza hemen başlıyoruz ama öncesinde size şunu da söyleyelim arkadaşlar. Tats'ı oylayarak yorum bıraktığınızda, Play Store ve App Store'dan Tats'ı yorum bıraktığınızda çekilişle kırtasiye seti kazanıyorsunuz. Yani çok güzel bir hediye. Burada yapmanız gereken şey çok basit. Tats'ın zaten telefonunuza vardır. Yoksa mutlaka indirin. Çünkü hani bizler sizlere kitaplarımızdan, tüm derslerden, Dinamo'dan ödevler veriyoruz ya. Burada ödevleri yaparken takıldığınız zaman karekodu okutarak soruların çözümünü yine çok rahat bir şekilde uzman hocalarımızdan dinleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde ekstra dijital soruları çözebiliyorsunuz. Yine meydan okuma testlerimizi TATS'tan yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla TATS telefonunuz yoksa mutlaka indirin. Kullanıp oy verdiğinizde 5 yıldız verirseniz teşekkür ederiz bu arada ve yorum yazdığınızda sizlere kırtasiye seti kazandırıyoruz arkadaşlar. Bunu da canlı yayınımıza başlamadan önce hemen söyleyelim. Bu arada Tonguç Cup'ta da tıkır tıkır ilerliyoruz. Tonguç Cup'taki ödevlerimiz zaten çok net belli. Dinamo Plus'ta, sosyalde ve tüm derslerde ortak mirasımızla alakalı ödevler yapacağız. Burada tüm dersler sosyalde test 8'e bakacağız arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim tüm dersler kitabımızda. Test 8'i açtığımızda sosyal kısmını nerede? Gel bakalım buraya, sosyal kısmı diyorum. Nerede? Gel gel gel. Ha. Ortak miras ögeleri sayfa 216 ve 217'yi çözeceğiz. Bak gördüğünüz gibi burada TAS var. Karekodu okuttuğunuzda hop çikilop soruların çözümünü izliyoruz. Dinamo Sosyal'de de test 24'ü hemen açıyorum. Test 24'ü açtığımızda hop çikilop. Burada ortak miras ögeleri 1 ve ortak miras ögeleri 2 var. Bunları şimdi güzelce öğrenelim. Hadi bakalım canlı yayınımızda şu anda hep beraber kimler varsa kimler var bakalım bir kez daha şöyle arkadaşlara da selam verelim.
Yücel Serap burada, Bilge Baykuşlar'danmış. Fatih Sarı buradaymış, Belinay'mış ismi. Elvan Fidan, Aslı Uzun, Ecrin Bek, Abdülfettah Mirkamol, gerçekten havalı bir isim var. Ali Baran Ekin, Pınar Karaoğlan, Nildeniz'miş adı esasında. Hadi bakalım canlı yayınımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ortak miras ögelerimize baktığımızda bazı kavramları bilmemiz lazım. Şimdi tarihi varlıklar var. Bunlardan kimisi bir mekan olabiliyor. Yani birden çok yapıdan oluşuyor. Kimisi tek bir bina oluyor mesela tarihi eser. Ayasofya Camii gibi ya da Galata Kulesi gibi. Ya da bir eşya oluyor elimize taşıyabileceğimiz. Mesela ben bunu taşıyabilir miyim? Ama Ayasofya Camii'ni taşıyabilir miyim? Taşıyamam. Ayasofya Camii tek bir bina ama Süleymaniye Külliyesi bir sürü eserden oluştuğu için içerisinde cami, medrese, işte yemekhane birçok şey olduğu için orası bir mekan oluyor. Şimdi bunların hepsini öğreneceğiz. Şimdi tarihi varlık nedir ona bakalım. Geçmiş uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda ortaya konan eserlere biz tarihi varlık diyoruz. Bunlar üç kısma ayrılıyor tarihi varlıklar. Tarihi mekanlar var, birden fazla binadan oluşuyor. Tarihi eserler var, tek bir binadan oluşuyor. Tarihi nesne var, elimizde taşınabiliyor. Şimdi tarihi mekanla başlayalım. İnsanlara ait kalıntıların ve izlerin bulunduğu alanlar tarihi mekan oluyor. Mesela İstanbul'daki tarihi yarımada, yani bu Eminönü Yarımadası var ya, içerisinde Sultanahmet var, Ayasofya Camii var, Yerebatan Sarnıcı var, bir sürü Topkapı Sarayı var. Onların olduğu yer tarihi yarımada oluyor. Bak tarihi yarımadada bir sürü şey var. Yeni Cami var, Ayasofya Camii var, Sultanahmet var, bir sürü şey var. Dolayısıyla tarihi yarımada bir bölge, bir sürü binadan oluşuyor. Safranbolu evleri diyor bak, evleri, bir sürü ev var. Çatalhöyük antik kenti, kent diyor. Demek ki bir sürü bina var. Şimdi tarihi eser ise tek bir şey. Ayasofya Camii tek bir cami. Topkapı Sarayı tek bir saray. Sultanahmet Camii tek bir cami. Yerebatan Sarnıcı tek bir bina olduğunu bileceğiz. Tarihi yarımadada birden çok bina var. Demek ki tarihi mekanda birden çok bina alıyor ama tarihi eserde tek bir bina alıyor. Mesela bir tane sorumuz geldi şimdi. Bu sorumuzu beraber yapalım. Ekranları başındaki arkadaşlarımızdan kızlar mı bilecek, erkekler mi bilecek bir görelim. Ve bu arada sakın A, B, C, D yazmayın. A ise Ayasofya Camii yazın. B ise Topkapı Sarayı yazın. C ise Sultanahmet Camii. D ise Selimiye Camii yazın arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi İnsanlara ait kalıntıların ve izlerin olduğu alanlar tarihi mekan olarak adlandırılır. İstanbul'da bulunan tarihi yarımada ülkemizdeki en özel tarihi mekanlar arasında yer almaktadır. Hangisi tarihi yarımadada yer almaz diyor. Hani şu tarihi yarımadamız vardı ya, İstanbul'daki arkadaşlarımız bu soruyu çok rahat yapacaklar. Niye? Çünkü İstanbul'daki arkadaşlarımız bunların nerede olduğunu iyi biliyorlar. Şimdi Ayasofya Camii İstanbul'da, zaten önceden müzeydi, yeni cami oldu. Topkapı Sarayı hemen tarihi yarımadada İstanbul'da. Sultanahmet Camii hemen Topkapı Sarayı'nın Ayasofya Camii'nin yanında. Yani şurada Sultanahmet Camii var. Şöyle tamam mı? Çizmeye çalışayım hatta. Şurada hatta Blue Mosque diyorlar ona Çinlilerinden dolayı. Şöyle hop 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 şöyle yapalım. Şöyle bir daha çizelim şöyle. Minarelerini çizelim. Tamam. Burada Sultanahmet Camii var. Tamam mı? Şöyle hop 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 hop. Aynı zamanda şöyle hemen yanında da Ayasofya. Burada hemen şurada da Ayasofya Camii var. Anlaştık mı? Ayasofya Camii de burada. Şimdi Topkapı Sarayı da hemen şurada. Bunların üçü yan yana. Tarihi yarımada. Ama Selimiye Camii arkadaşlar Edirne'de. Bu soruyu bilen arkadaşımızın ismi de isim bulamadım. İsmi isim bulamadığı olduğu için biz bu arkadaşımızın ismini biz bulamadıysak o nasıl bulacak? O bulamadıysa biz nasıl bulacağız? Dolayısıyla kız mı erkek mi bilemiyoruz. Ben sadece isim bulamadım yazıyorum. İsim bulamadım kız mı erkek mi olduğunu söylerse birazdan onu da buradaki listeye yazarız arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Tarihi esere. Geçmiş zamanlarda çeşitli nedenlerle inşa edilen yapılar bunlar tarihi eser oluyor. Mesela Süleymaniye Camii, Topkapı Sarayı. Bunların her biri bir tarihi eser arkadaşlar. Bakın tarihi mekan birden fazla eserden oluşuyor ama tarihi eser tek bir eser oluyor. Bu arada isim bulamadım erkekmiş. O zaman buraya isim bulamadım diye yazalım şöyle. İsim. İsmi isimmiş. Soy ismi bulamadım. <laughs> Gerçekten çok tatlısınız arkadaşlar ya. İsim bulamadım hemen şöyle yazıyorum. Şimdi nerede? Ha burada. Şimdi isim bulamadım yazdık. Geldik buraya. Tarihi nesne ise elimize taşınabiliyor. Mesela ben şu çay tarihi bir nesne değil tabii ki. Çünkü daha yeni yapıldı. Buz gibi olmuş. Neyse. Ama mesela geçmişten günümüze kalan silahlar, eşyalar, takılar, heykeller, resimler bunların hepsi birer tarihi nesne. Kaşıkçı elması mesela elinizde taşıyabiliyorsunuz. İskender Lahdini mesela taşıyabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar tarihi nesne oluyor. Şimdi gene bir sorumuz geldi. Bakalım kimler yapacak? Cevabımız A ise Kaşıkçı elması, B ise İskender Lahdi, C ise Kız Kulesi, D ise Hazreti Ali'nin kılıcı diyelim şöyle. Hazreti Ali'nin kılıcını şöyle çizelim değil mi? Hop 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 diye şöyle çizelim. Şimdi bunlardan hangisi tarihi nesne değildir? Yani hangisini taşıyamazsınız diyor esasında. Bence bu soruyu hepimiz rahatlıkla yapabileceğiz. Şimdi Kaşıkçı elmasını keşke taşıyabilsek. Kaşıkçı elması dünyanın en değerli elmaslarından bir tanesi arkadaşlar. Taşıyabiliriz elimizde ama bize dokundurtmazlar. Bu bir. İskender Lahdi yine taşınabilir. Kız Kulesi'ni taşıyamazsınız arkadaşlar. Hatta bir aralar espri vardı. Kız Kulesi böyle yenileniyordu. Acaba götürdüler mi Kız Kulesi'ni falan <laughs> diye öyle şaka yaptılar. Kız Kulesi arkadaşlar böyle bir şeyde bulunuyor. Nedir onun adı? Üsküdar açıklarında bulunuyor. Bir yer yani. Bunu taşıyamayız. Dolayısıyla Hazreti Ali'nin kılıcı taşınabilir ki biz taşımakta çok zorlanırız ama taşınabilir bir şey. En azından 2-3 kişi beraber taşıyabilir. Ama Kız Kulesi taşınamaz. Bunun cevabını yine alakasız bir arkadaş verdi. BME 6. Evladım isimleriniz niye böyle garip garip? BME 6 bildi. BME 6'nın da cinsiyetini bilmediğimiz için erkeklere mi yazacağım, kızlara mı yazacağım bilemiyorum. Devam ediyorum. Şimdi Geldik diğer sayfamıza. Dünya genelinde farklı kültürlere ait birçok kültürel miras ögesini insanlığın ortak mirası olarak görür ve bunların korunması için çalışmalar yürütür UNESCO. Yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu. United Nations Education, Science, Culture Organization. Bak İngilizce biliyorum, oradan artist hepimiz. <laughs> United Nations, Birleşmiş Milletler, Eğitim, Education, Bilim, Science, Kültür, Culture, Kurumu, Organization diye geçiyor. Tamam. Nedir hocam bu artist mi? Hayır hayır. Bu kurum ne yapıyor biliyor musunuz? Dünya genelinde farklı kültürlere ait. Türkler olabilir, Araplar olabilir, Almanlar olabilir, Amerikalılar olabilir, İspanyollar fark etmez. Birçok kültürel miras ögesini insanlığın ortak mirası olarak görüyor ve bunların korunması için çalışıyor. Yani Ayasofya Camii'ni aman bu Türklere ait bir camidir demiyor. Tüm dünyanın olarak kabul ediyor ve onu koruyor. Veyahut da Topkapı Sarayı aman neyse demiyor. Tüm dünyaya ait kabul ediyor ve onu koruyor. Dünya mirası kabul ediliyor bunlar. UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde 972 somut ve somut olmayan öge bulunmaktadır. Türkiye UNESCO'ya 4 Kasım 1946'da katılmıştır. Ülkemizde 21 somut, 30 somut olmayan öge koruma altına alınmış. Bu ne demek hocam? Somut ve somut olmayan ne demek? Şimdi somut dokunabildiğin şey. Mesela diyelim ki dünya üzerinde gidip de böyle dokunduğun bir şey, Ayasofya Camii'ne dokunabiliyorsun. Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, camiye dokunuyorsun. Sultanahmet Camii'ne dokunabiliyorsun. Ama bir de somut olmayan şeyler var. Mesela somut olmayan şeyler nelerdir? Hemen söyleyelim. Mesela kuş dili. Hani var ya, işte öğrencilerimizi tanıyor gurumunu diye böyle <laughs> kuş dili veya meddahlık, Mevlevi sema töreni, aşıklık geleneği, Nevruz Bayramı, Karagöz ve Hacivat. Buna dokunamazsın. Ama bu bir gelenek. Bu somut olmayan miras ögelerimize giriyor. Bu arada BM6 kızmış. BM6. O yüzden kızlar erkekler beraberliği sağladı. Hemen şöyle B, M, E, E değil mi? B, M, E 6 diye ismini yazıyoruz ve kızlar erkekler ezeli rekabette beraberlik devam ediyor. Tamam. Şimdi ya bir tane normal isim yazın arkadaşlar. Yani şuraya Ayşe, şuraya Ahmet yazmak istiyorum ya. İsim bulamadım. BM6. Neyse hadi bakalım. Şimdi demek ki UNESCO yani United Nations Education Science Culture Organization ne iş yapıyormuş? Dünyadaki değerli şeyleri tüm dünya için koruyor. Yani Türkiye'de Kapadokya varmış, bana ne ya demiyor. Tüm dünyaya ait kabul ediyor onu ve onu koruyor. Ve onun iyiliği için oralara yardım ediyor, oraları düzenlenmesini sağlıyor. Bizim ülkemizde de 21 tane somut, 30 tane somut olmayan öge varmış. Şimdi Dünya Miras Listesi'nden bazı örnekler. Bosna Hersek Tarihi Mostar şehri eski köprü alanı bak. Tarihi Mostar Köprüsü tüm dünyaya ait kabul ediliyor. Yani Bosna Hersek'e ait kabul edilmiyor. Dolayısıyla bunu UNESCO koruyor. Pehlivanlık kültürü mesela Azerbaycan'da. Ya da Amerika'daki Büyük Kanyon, İran'daki Lut Çölü, İtalya'daki Etna Yanardağı, Rusya'daki Baykal Gölü tüm dünyaya ait kabul ediliyor ve korunuyor arkadaşlar. Bizim somut kültürel miras listesinden örneklerimiz mesela Nemrut Dağı'ndaki heykellerimiz, Göreme Milli Parkı ve Kapadokya'nın kayalık alanları. Mutlaka resimlerini görmüşsünüz ya da gidenleriniz de vardır. Balonlarla tüm dünyadan ziyarete geliyorlar. Tüm dünyadan. Yani dünyanın her yerinden gelenler dünyada, Türkiye'de ilk başta burayı görmek istiyorlar. Çünkü dünyada eşsiz bir özelliği olan bir yer. Başka yerde yok. Dünyanın birçok yerinde cam var. Birçok yerinde plajlar var. Birçok yerinde böyle tarihi eski şeyler var ama Kapadokya dünyada bir tane. Karain Mağarası Antalya. Pamukkale Travertenleri Denizli'de. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. İşte Selimiye Camii Edirne'deki, Truva Çanakkale'deki, Göbekli Tepe, Ani Harabeleri, bunların her biri bizim somut kültürel miras ögelerimiz. Bunlara dokunabiliyoruz. Mesela sizin şehrinizde de mutlaka Selma Mızrak'ın ya da Elvan Fidan'ın ya da Özlem Akdağ'ın ya da Mehmet Ali Bilgin'in, Yunus Emre Balık'ın mutlaka şehrinde de dünya kültürel miras listemizden örnekler vardır. Somut olmayanları da söylemiştik az önce, bir kez daha söyleyeyim. Mesela Mevlevilik sema töreni, işte aşıklık geleneği, hani var ya saz çalarak, işte Nevruzlar, Karagöz Hacivatlar, bunların her biri somut olmayan ögelere giriyor. Şimdi o zaman bir tane sorumuz var. Bakalım bunun cevabını kim bilecek? A ise meddahlık, B ise Nevruz, C ise aşıklık geleneği, D ise Pamukkale travertenleri yazacağız arkadaşlar. A, B, C, D yazmıyoruz. Şimdi aferin, bak mesela Ahmet ya da HMET Sümela Manastırı dedi. Tebrik ediyorum. Şimdi aşağıdakilerden hangisi somut olmayan kültürel miras ögelerine örnek olarak gösterilemez diyor. Bak gösterilemez. Demek ki bu somut olacak. Meddahlık somut olmayana örnek gösterilebilir. Nevruz Bayramı somut olmayana örnek gösterilebilir. Aşıklık geleneği somut olmayan örnek gösterilebilir. Ama Pamukkale travertenleri somut olmayana örnek gösterilemez çünkü somut zaten. Pamukkale travertenlerine gidiyorsun, böyle bir travertenler var. Bembeyaz görüyorsun Denizli'de. O zaman bu gösterilemez. Cevabımızı ilk bilen arkadaşımız Ali Baran Ekin. Evet, normal ismi olan bir arkadaşımız Ali Baran Ekin'i tebrik ediyoruz. Bizden bir adet Pamukkale seyahati kazandı. İnternetten gidip bakabilir kendisi. Güzel güzel gezip görebilir internet üzerinden. Evet, şimdi cevabımız Deniz dedik. Şimdi geldik UNESCO Dünya Miras Listesi'ne, Ortak Miras Listesi'ne alınırken bazı kriterler var. Herkesi almıyorlar yani. Nasıl alıyorlar? Bir kere insanlık tarihinde önemli bir aşamayı gösteren öge olması lazım. Bir kültürel geleneği veya medeniyeti yansıtmalı. İnsani değerlerin önemli örneği kabul edilmeli ve evrensel öneme sahip olmalıdır. Evrensel önem demek yani tüm dünya için önemli olmalı. Yani Kapadokya sadece Nevşehir'de yaşayanlar için değil, Türkiye'de yaşayanlar için değil, tüm dünya için çok değerli bir yer. Ve farklı doğal güzelliğe ve estetik öneme sahip alanlar içermelidir. Yani estetik açıdan da güzel olması lazım. Yani atıyorum İstanbul Mecidiyeköy'deki binalar estetik açıdan <laughs> öneme sahip değil ya da doğal bir güzellik değil. Evrensel olarak hiçbir önemi yok. İnsani değerler önemi kabul edilmiyor. Dolayısıyla İstanbul Mecidiyeköy'deki yerler UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giremez. Ama Ayasofya Camii, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii çok değerli. O yüzden onlar UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girebiliyorlar. Ortak miras. Şimdi bir tane günün sorumuz var. Bakalım bu günün sorusunu kim yapacak? Bu arada arkadaşlar bu sorumuz Dinamo Plus'ta test 24 soru 3'müş. Hemen test 24'ü açalım bakalım gerçekten doğru mu? Test 24'ü açıyorum. Hep beraber görelim. Test 24 soru 3'müş. Diyor ki geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait diyor. Evet doğru. O zaman bu kitaptan da sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Bu soruya bakalım kim çözecek. Cevabımız A ise Safranbolu evleri, B ise Göbekli Tepe, C ise Çatalhöyük, D ise peri bacaları yazalım arkadaşlar. Anlaştık, peri bacaları. Şimdi geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara tarihi mekan adı verilmektedir. Tamam. Hangisi tarihi mekana örnek gösterilemez? Safranbolu evleri diyor. Birden fazla ev var. O yüzden bu tarihi mekan. Göbekli Tepe yine aynı şekilde birçok eser var. Tarihi mekan. Çatalhöyük'te yine bir sürü ev var. Tarihi mekan. Ama peri bacaları tek bir yer. O yüzden bu arkadaşlar ne oluyor? Tarihi mekan olmuyor. Dolayısıyla cevabımızı Selma Mızrak bildi. Selma Mızrak hem kendisini hem de arkadaşlarını mutlu etti. Hemen Selma Mızrak sayesinde kızlar yeniden beraberliği yakalamış oldu. Selma Mızrak diyoruz. Selma Mızrak diye arkadaşımızın ismini yazdık. Pembiş pembiş yazdık. Güzel. Şimdi geldik yeni sorumuza. Cevabımız A ise Yerebatan Sarnıcı, B ise Dolmabahçe Sarayı, C ise Selimiye Camii, D ise Galata Kulesi yazacağız arkadaşlar. Bakalım kim bilecek? Esasında buna benzer bir soruyu az önce de sormuştuk. Yerebatan Sarnıcı arkadaşlar İstanbul'da. Hemen tarihi yarımadada yer alıyor. Dolmabahçe Sarayı da yine İstanbul'da, Beşiktaş'ta. Beşiktaş Stadyumu'nun karşısında. Selimiye Camii Edirne'de. Bunu az önce söylemiştik. Selimiye Camii böyle gerçekten Mimar Sinan'ın en güzel eserlerinden bir tanesi. Böyle gerçekten eşsiz bir yapı. Eğer Edirne'de olan arkadaşlarımız varsa mutlaka gitmişlerdir, görmüşlerdir. Selimiye Camii'nde ki kubbenin estetiği dünyadaki hiçbir camide yok. Yani Sultanahmet ve Süleymaniye'den bile daha havalı. Ben de şöyle camimizi çizeyim. Şöyle hatta hop hop iki tane minarenin şeyini yapalım. Hop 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 hop. Şuraya bir minare daha yapalım arkaya. Şöyle hop hop. Arkada olduğu için biraz daha şey dursun şöyle. Kısa dursun hop hop. Böyle gidiyor. Şimdi Selimiye Camii'ni kim bildi? Aa, Selma Mızrak erkek miymiş? Aa, olmaz. Selma Mızrak erkekse o zaman hemen buraya yazıyoruz Selma Mızrak ismi. Herhalde annesinin hesabıyla girdi. Selma'yı buraya yazdık. Yapacak bir şey yok.
Selma Mızrak erkekmiş arkadaşlar. Ben ne yapayım yani? Selma Mızrak erkek olursa ben ne yapabilirim ki yani? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şimdi o zaman bu sorunun cevabını kim bildi? Hasan Demir Aydemir bildi. Hasan'cığım sen de kız ol bari. Yapacak bir şey yok. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hasan'ın ismini ben buraya yazıyorum. Erkeklerin ismini yazıyorum. Eğer Hasan da kızsa değiştiririz artık. Hasan'ı tebrik ediyoruz. Tamam. Erkekler 4-1 yaptı. Şimdi o zaman Selimiye Camii Edirne'de olduğu için C. Geldik yeni bir sorumuza. UNESCO Dünya Miras Listesi'nden alınanlardan hangisi farklı bir ülkeye aittir diyor. Wow. Kapadokya bizim ülkemizde. Öyle değil mi? Kapadokya bizim ülkemizde. Göbekli Tepe bizim ülkemizde. Türkiye'de hemen şöyle Türk bayrağını hop asabiliriz. Bayrağımızı dalgalandırabiliriz. Bak Kapadokya bizde, Göbeklitepe bizde. Vatikan arkadaşlar İtalya'da, Roma'da. Roma kentin içinde yer alan bir kent olarak kabul ediliyor. Ve Vatikan'ın tamamen kendisi de bir dünya miras listesi kabul ediliyor. Hatta Hristiyanların lideri Papa orada yaşıyor. Pamukkale Travertenleri de yine Ege'de, Denizli'de bize ait. O zaman cevabımız Ceyhan seçeneği. Kapadokya, Göbeklitepe, Vatikan ve Pamukkale Travertenleri yazacaktınız. Vatikan kelimesini ilk yazan arkadaşımız kim? Hemen bakalım. Vatikan kelimesini ilk yazan arkadaşımız. Mehmet Ali Bilgin var yukarıda. Bir dakika şöyle ben de bakayım. Arkadaş kaçır tabii şey yapmayınca. Şöyle bakalım kimler bildi. Vatikan diyenler çok fazla. Yere batan sarnıcı iniyor. Haksızlık hocam ya. Ben atmayayım demiş. <laughs> Arkadaşlar sosyal medya. Kaan Özkan bildi. Kaan kız mısın erkek misin? Tabii ki erkeksin herhalde. Kaan diye bir kız olacak hali yok. O yüzden ben Kaan'ı da buraya yazıyorum. Erkekler şov yaptım. Yapabileceğim bir şey yok. Kaan Özkan sayesinde erkekler 5-1 oldu. Resmen erkekler gül oynaya yeniyorlar. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Şimdi geldik yeni bir soruya. Hangisi tarihi eser değildir demiş. Tarihi eser değildir. Şimdi Ayasofya Camii arkadaşlar, Sultanahmet Camii, Galata Kulesi ve Kaşıkçı Elması var. Eğer cevabımız A ise Ayasofya Camii, B ise Sultanahmet Camii, C ise Galata Kulesi, D ise Kaşıkçı Elması yazacaksınız. Bunlardan bir tanesi tarihi eser değil. Size hatta bir kopya vereyim. Bunlardan bir tanesi tarihi nesne. Rahat rahat taşıyabiliyorsunuz yani. Anlaştık mı? Rümeysa A ya demiş arkadaşlar. Arkadaşlar üzülmenize gerek yok. Yani sonuçta hep beraber yapıyoruz. Şimdi Ayasofya Camii bir tarihi eser arkadaşlar. İstanbul'daki eşsiz bir eser. Sultanahmet Camii hemen yanında komşusu. Galata Kulesi yine tarihi bir eser. Ama Kaşıkçı Elması bir elmas ve bunu elinizde taşıyabiliyorsunuz. Böyle parlıyor, çok güzel. Dolayısıyla bu taşınabilir bir şey olduğu için Kaşıkçı Elması tarihi eser değil. Tarihi, bak buraya yazıyorum. Tarihi nesne arkadaşlar. Tarihi nesne. Bunun cevabını kim bildi? Tuna, Tuana ve CZ. Aa, şimdi Tuna ise erkek. Tuana ise kız. Ben ne yapacağım şimdi? O yüzden Tuna, Tuana, CZ'nin ismini buraya yazıyorum. Şöyle Tuna ve Tuana diyor. Tuna ve Tuana. Sonradan hangisi cinsiyeti neyse onu söyler. Tuna ve Tuana. Ben de oraya göre yazarım. Şimdi ortak mirası korumak için Tuna ve Tuana'nın cinsiyetini öğrenelim ve dersi bitirelim. Ortak mirası korumak için hocam küstüm var. Arkadaşlar küsmeyin. Ha, Tuna Tuana kızmış. O zaman şöyle yazalım.
Kızlar son anda toparladı. Tuna ve Tuana yazıyorum. Tuna, Tuana. Evet, tebrik ediyoruz kızları da. Şöyle. Heh. Şimdi erkekler 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Kızlar 2 tane oldu ama olsun, sıkıntı yok. Ortak miras korumak için eğitim ve bilgilendirme yapılması lazım. Yani gidip de sen Sultanahmet Camii'ne zarar veriyorsan, Ayasofya Camii'ni yiyorsan, mesela yiyenler <laughs> vardı geçen gördüm ben. Bu yanlış bir şey. Cahillikten kaynaklı. Eğitim lazım. Yerel halkı bilinçlendirmemiz lazım. O bölgede oturan, mesela benim kuzenim çok eskiden Kapadokya'da oturuyormuş. Bakın size çok ilginç bir hikaye anlatacağım. Kapadokya burası ya, oradaki mağaralarda, oradaki peri bacalarında eskiden insanlar yaşıyorlarmış. Maddi durumu zayıf olan insanlar ev alamadıkları için oralarda yaşıyorlarmış. Benim kuzenimler de orada yaşıyorlarmış. Sonradan şimdi tabii çok zengin oldular. Niye? Orada yaşadıkları evlerin hepsi otele dönüştü. Orada mağara otel yaptılar. Ama eğer bilinçlendirilmeseydi yerel halk belki oradaki şeyleri yıkıp oraya ev yapacaklardı. Cahil olsalardı. Dolayısıyla bilinçlendirmek önemli. Ziyaretçilerin, yani oraya giden ziyaretçilerin kültürel mirasa karşı duyarlı olmalarını sağlamak için çalışmalarda yapılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dersimizi bitirdik. Sizler mutlaka Dinamo Plus'tan ve tüm dersler soru bankasından ödevlerinizi yapıyorsunuz. Dersimizin başına yaptığımız duyuruyu bir kez daha yapıyorum arkadaşlar size. Çok çok önemli bir duyuru. Kırtasiye seti kazanmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka Tats'ı telefona indiriyorlar. Oy veriyorlar kullanıp ardından da yorum bırakıyorlar ve hediye kazanıyorlar. Şimdi dersimizi güzel bir duyuruyla bitiriyorum. Bu duyuruyla bitirdikten sonra da arkadaşlar mutlaka meydan okumamızı yapın. Tats'ı indirip sonrasında da görüşürüz arkadaşlar. Bakalım duyurumuz girsin ve ardından da canlı yayınımızı bitirelim. Hadi bakalım.
X artı 2 çarpı 3 eşittir 36 oluyor.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun iğneyle ilgili?
Hocam ışın gibi duruyor.
Hocam ben de ışın düşünüyorum. Çünkü bir ucu kapalı, diğer ucu yani açık.
Özel bir değeri yokken artık kendisine önem ve değer verilmesi. Yani önceden değeri yokmuş, şimdi veriliyor. O yüzden Adana diyorum öğretmenim ben.
Bu gazın neden fark edilmediğini biliyor musun Mert?
Çünkü gaz sobadan çıkarken görünmüyor. Görünmez bu gaz.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.